Çaktırmadan tarif ettiğini tek çekici seni.
Ve tam da bilmiyorum ama Seviyene inme meselesini almamışsın.
Konuşmaların daldı. E, bak ışık gördün mü? <laughs>
Yarım yamalak tarif ediyorum bildiğim kadarıyla.
Çaktırdım hemen.
Bak Sedacığım, şurası Cirit Düzü. <laughs> Senacığım.
Burada rol kesmedi.
<laughs> Rol kesmiyorum.
Şurası da Kurudere.
Şu aradan gidince ben bilmiyorum ama Meria'ymış Vel. Ay Vel diyorum, Veliköy.
Hepsini birbirine karıştırdım.
Yok yok Vel kardeşim.
Karşıdan gördüğümde Cevizli Köyü. Yok, Aşağıköy.
Evet orası, orası, orası.
Orası bizim ev görünüyor bak orada.
Orası. Yok bizim ev görünmüyor. Bizim evin üstü görünüyor.
Öyle mi?
He.
Ha.
Şey,
Ziyatlar, Yılmaz abiler mahalle, Mubin abilerin mahalle falan görünüyor.
Ha, ben o kadar bilmiyorum.
şey Yorangil de görünüyor.
Yoramgil'i göremezsin.
Veli bak o çam yara diyorsun ya.
Evet.
Onun altında evler var galiba. Orası neresi?
E, zaten öyle öyle indiğini düşün aşağı.
Orası da bizim köy.
Orası Hızır'ın evleri oradakiler şu anda.
Öyle mi?
Ha.
Ha, Nurbay abiler orası.
Çam yara. Peki yaylalar şu dağların arkasında mı?
O en görünen Sivritepe Kençiyen. Bizim yayla işte. En, en arkadaki babanın meşhur Kençiyen'i odur işte.
Bak karşıdaki Sivri Tepe var ya Seda.
O Sivri Kençiyen.
Orası arka.
Onun yanındaki de Çintağı işte.
Bu taraftaki.
He.
Sulama.
Ha. Bak Veli orada da bir selü- selülit var. Bak şöyle geliyor. Burnu ağzı falan sanki görüyor musun?
Evet, aa, hakikaten Atatürk gibi.
Kız Gölü'nün Kız Gölü orası işte.
Yani yatmış gibi değil mi Atatürk?
He.
Evet evet, yatmış gibi.
Ha, evet, evet, evet. Yatmış gibi.
Kız, Kız Gölü o, onun önü değil mi zaten?
Her türlü şey yapabilirsin. Olur mu ya?
He?
Aşağısında onun.
Tam o ön tarafı işte.
Yok, bu tarafında oluyor. Daha bu tarafında.
Hep arkadan yayın çekim yapıyorsun Veli'ciğim.
Bize de o arada o arada bir daha yarımdan dağ var.
<laughs>
Orada diyorsun.
Tabii canım, bu tarafında yarım bir daha dağ var bu tarafta. Çünkü hemen alt kısmı Pınarlı'nın
Ya doğru. doğru Gor,
Burası şimdi Kuru
yaylası oluyor.
Gorizili göremiyoruz.
Dere Morga deriz de burası.
Doğru söylüyorsun.
Nasıl?
Kuru Dere Morga.
Zabi sen şuraya geç de tanıt onlara.
Ku-
Bilgi ver. Hadi geç, geç oraya. Geç. Bilgi ver onlara.
Kaya dibinin şeyi sen çek, ben e ben çekeyim de sen sen iyi biliyorsun.
Ben çekiyorum videoyu. Sen, sen bilgi ver. Ya geç bilgi ver. Tanıt oraları.
Ya ne tanıtayım?
Hadi. Sen ormancı olarak tanıt bakayım.
Bak Alper.
Şunlar ne Zabit? Şuradakiler hayvan barınağı mı?
O evet, yeni yapıldı işte, besicilik yapıyor adam. Bir öğretmen yapıyor hatta. Hem çalışıyor.
Şu pembe pembe ev mi?
E şurası işte zaten spor sahası. Orada bak kale direkleri falan var.
Fuat Keskin'in evini göster. Bak buradan tam iki ağacın arasından görünüyor.
Tam direğin altında, ormanın içerisinde. Bak bak şurada ta ormanın içerisinde bir ev gözüküyor.
Çatısı.
Çatısı görünüyor.
Çatısı.
Çatısı, sacı.
Bir altta güzel bir yeşillik var böyle. Hemen onun üzeri. Heh.
Onun altında bir sarı ev var, onun üstünde ev öyle mi?
Heh. Orası aynı orası.
En üstteki, en arkadaki ev.
Beyler Mahallesi diye geçer.
Fikri amcaların ev orası mı oluyor?
Heh.
Elminorların evi de orada mı?
Aha hemen şurası. Elmin ablaların en altı ev şuradaki. Şu ara.
Fikri amcalar.
Kanki's Brothers.
Tamam, onun
İki çift laf edin de bakayım siz de çekelim şöyle.
İ- İstanbul'a bir daha adım atmayacağız.
İstanbul'a bir daha adım atmayacak. Kubiş ne diyor bu konuda?
Aha.
Aynı karardayız.
Aynı karardayız.
Evet.
Oo.
Hani bir ara birisi ayı şey yapmıştı ya, bu mahallede o.
Ya şeyin dediği orası değil mi ki ormanın arasındaki gibi? Fatih demek ki.
Burada değil can.
Vadisi ta ileride, ileride,
Şurada şuradaki
Nerede?
ileride.
araçlar arasına bak.
Oradan bir yol iniyor ya yol.
Bak yukarıda
Ha.
O yolun dibinde.
tepelerin altında. Hatta bir elektrik direği var bak orada.
Tek bir ev oradaki.
He, ormanın içerisinde tek bir ev ama altta mahalle var.
Direğin alt kısmı. Ha, bir tamam orası.
Evet.
Ha.
Şu tepeler Kurudere'nin şeyi oluyor, mahalleleri.
Ya bunlar da Kurudere'nin mahalleleri.
Kışlalar mahalleleri var. Ya orası ta Kayadibi
Ha.
Senoş'um
mahallesi.
Şu ilerideki yer neresi?
arkana dön, dumana bak.
O da mı oranın mahallesi?
Aa, çok
Şu.
Hı hı, evet. Bunun buradan öte hemen Yaşarköy'ü gözüküyor zaten.
Orada güzel bir ev yapmış bak birisi. Ta tepesi mi Yaşarköy?
Yok, şu karşı bizim köyle bu Kurudere'nin arasındaki açıklık alan.
Şu tepenin arası arkası mı oluyor?
Şu beyazlık gözüküyor, bir çatı görüyoruz. Orası Yaşarköy'ü.
Ha arada.
Hı hı.
Şurada.
bizim köy görünmüyor buradan.
Görünüyor, görünüyor.
Bizim köyün e, üst mahallenin şeyi gözüküyor. Yani evet.
Yılmaz abilerin ev görünüyor.
Sanki bizim ev de görünüyor gibi.
Gö- gözükmüyor.
Bak bizim tam karşıda Çaşkara'dan iniş.
Gözükmüyor.
Bak orası bizim Çaşkara'nın inişi o.
He.
Tam. O yüzden biz göremiyoruz.
Nurbay abilerin ev görünüyor mu?
Nurbay abilerin evde gözükmüyor.
Göremezsin. Nereye göreceksin onları?
Güngörlerin değil mi?
Ha.
Yok. Hemen şu tepe alıyor.
Sakızlar.
O evlerin altındaki tepe alıyor.
Ha. O
Oraya yürüyerek gitmiştim ben.
Ha, bizim büyük kışlalar olduğu gibi
tepedekiler görünüyor.
Çok yaşa, çok yaşa, sağlıklı.
gözüküyor.
Bizim büyük kışla değil mi orası?
Evet, büyük kışla.
Bence şu vadi var ya, o sis duman şey yapmış. O oradaki şey de çok güzel görünüyor.
Orası zaten Yavuzköy.
Aslında.
Burası bizim yangın kulübemiz.
Ha.
Ee, Ziyaret Tepe diye geçiyor.
Neresi yangın kulübü ben görmedim.
Bak şurada beyaz bir tep bir şey ev var orada bak. Tam en yüksek tepenin
Ne yazıyor?
Şöyle yuvarlak bir tepe, kale kale gibi bak
üzerinde bina var orada.
Orada bela, bina mı var orada?
tepede.
Bina var bak, beyaz beyaz bir bina var kulübe.
Beyaz bir kulübe gibi bir şey var.
Çok küçük bir şehir değil mi?
Ama
Ha.
Şey böyle
büyüktür.
Mutlaka büyüktür de.
asker nöbet tutar gibi görünüyor.
Ha, evet evet.
Ha.
Orman dairesi mi o?
Ha, orman dairesinin.
Oraya nasıl çıkılıyor ya?
Şurası da yine bizim orman, şurada üretim var.
Yol var mı orada?
Ee, şu üstte bak bir yeni yol geçmişti orman içerisinde.
Ha, ha, evet. Ha.
Oralarda üretim var şu anda, devam ediyor.
Ne üretimi? O...
Ya orman bakım işte, hastalıklı olan ağaçları alıyorlar içerisinde.
Ha. Ha. Şurada çayır gibi bir yer var orman içinde.
E, onlar meradır. Da yine orman dairesine aittir. Vatandaş kullanıyor.
Ne olarak kullanıyor orayı?
E, otlatma amaçlı kullanıyor.
Ha.
Karşı köyleri de tanıt. Şu Vanta mıydı?
Karşı köyler bak şey gözüküyor.
Yürü o tarafa doğru hep beraber hadi bakayım.
Tuncay Bey'in köyü gözüküyor bizim Morokol.
Yönetmen. Benim işletme.
Eskiden e, o bina buradaydı. Daha sonra şu he, Efkar Tepesi.
Hangi bina? Eski Tepesi.
Burası bizim orman dairesinin yeri. E, daha sonra şey yaptılar. Yani kiralık olarak şahısa verildi.
Ha. Burası orman dairesi.
He, burası orman dairesi. Orası da burası da.
Bu taş ne için dikilmiş abide?
Ya bu bir ormanda çıkmış. E,
Vatandaş resim çekinsin diye.
Ha.
hayır hayır ormanda çıkınca e, kaymakam bey buraya aldırdı işte, yani bir bütün bir he, bu bağlı değil, bu bütün böyle.
Ha, tamam, poz ver. Böylece tüm olarak mı çıkmış bu taş?
Hani böyle şekilli bir şey olunca
An, anıt olmuş.
Buralar da böyle.
ha, daha sonra ya dikkat çeksin diye.
Efkar Tepesi'nde anıt.
Ama çoğunlukla dilek tutuluyormuş orada.
Aa, saçmalık.
Şey ben dedim ki yani ocak mı yapmışlar şömine dedim acaba orada.
Yok yok yok.
Buraya daha sonra başka bir şey yapılacaktı ama ne olduysa kaldı. Dokunamadılar işte.
Burası en yüksek tepesi burası.
Hı hı.
Efkar Tepesi.
Bence yine çadır koyup da orada çay masalar atıp da yapılabilir yani.
Tanı şu arkadaki Küplüce'yi, İmerhevi falan filan. Tepeköy'ü, Akaldabay.
Burası geç saate kadar açık mı tabii?
Burası mı açık? on ikiye kadar açık. Burası Elmalı. Şura karşımız hemen Elmalı köyü. Karşı susuz.
Su yok muymuş orada da, susuz mu?
Ya su yok aslında yani. Var da yok.
Burası şu trafo mu burası?
Burası el, burası işte.
Cep telefonları şey verin.
Evet, işte,
Verin Çok durmayalım o zaman. Şeyler bir haberini alırız.
ya ondan çok radyasyonu cebimizde taşıyoruz.
Yo, onlar daha çok. Bak buradan köyleri çekersin işte.
Diken mi? Bak ne güzel renklere bak.
Arı çok güzel, en çok çiçeği ondan alıyor işte.
Dağ çiçekleri.
Hı.
Bu çiçekten alıyor.
Bundan ha?
Ya bunun içinde zaten bal gibi bir şey yok mu? Sanki dedemin bahçesinde de var.
Bak bak orada mesela altta bir tanesi bak arının biri
İstanbul'da.
Ha, arı
Oturuyor. Bak
dolanıyor işte.
gelmiş.
burada da dolanıyor.
Ha. Baksana kocaman kocaman.
Azıcık yağmur yağdığı zaman en güzel balı bundan alıyor. Bunun balı da böyle bu renkte gibi oluyor yani.
Mor.
Evet.
Yapma ya.
He, yani devamlı bu çiçekten olsa da görsen.
Ha.
Yani buna biraz yansıtıyor işte koyuluğunu. Bunlar ardıç. Ardıç ağacı. Çok uzun ömürlü.
Bak şunlar mı?
Yani kalemlerde kullanılır. Eskiden hani kalemleri, kurşun kalemlerini açardık da kokardı.
Kopya kalem.
Hatırlar mısınız? Niye ki ya sen yok musun?
Ben hiç hatırlamıyorum kokulu kalem.
Böyle kurşun kalemi açtığın zaman kokardı. Eskiden ardıçtan yapardılar kurşun kalemleri. Yani daha e, açımı kolay oluyor.
Ha.
Biraz gevrek gibi bir ağaçtır yani. Hemen kırılmasın diye.
Yumuşak bir ağaç.
Tabii kalem ucu esnek olduğu için ağaç da esnek.
Esnek. Ben hiç koklamadım ki şimdi sen deyince acaba kokuyor muydu diye bir anda sanki o koku geldi.
Hemen işte çok tatlı kokardı. Evet.
Sonra